Anne kararını veremedin mi hala bebek Sonic?
Görmüyor musun? Arabaya bakıyorum.
Oğlum dört tekerlekli araba işte, spor araba bak, iki kapılı. Yanına da kız arkadaşını atabilirsin.
Hey, doğru mu diyorsun la?
Anne hey la, sana küçük kız bir Sonic buluruz. Oo, siz valla bununla ne gezersiniz?
Ee, şey, siz şimdi bu arabayı ne kadar istiyorsunuz?
Ee, biz bu arabayı şimdi...
Ee, beş yüz dolar diyoruz.
beş yüz dolar mı? Ee, beş yüz çok iniyen.
Ana bize gelişi zaten beş yüz dolar.
Sana giriş fiyatını verdik oğlum, o da arkadaşımız olduğun için, yoksa yedi yüz dolar derdik.
Ana bana elli dolarlık bir şey lazım.
Oğlum elli dolara Tofaş alamazsın. Sana bak, burada Audi iki kapılı araç veriyor sportif. Hem de üç yüz beygir.
Ana iyi be, tamam ver arabaya.
Hemen araç satışı hazırlayayım. Ee, araç modeli.
Audi A beş.
Alan kişi Bebek Sonic. Fiyat beş yüz dolar. Tamam, al bu senin bilgin, sağlarsın.
Al tam tamına beş yüz dolar.
Parayı yerde bulsam bile sayacaksın demişler. beş, on, on beş, yirmi, yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz dolar. Tamam oğlum, çıkışı açabilirsin.
Hayrını gör bebek Sonic, hayırlı olsun.
Sağ ol küçük zombi. Bir ara seni atarım okula.
Ana sen önce bir kendini atla.
Hey, benim zaten arabam var la, hadi la çekil önümden.
Kaskon sigortam bizzat bizim tarafımızdan yapıldı Bebek Sonic, haberin olsun.
Eyvallah eyvallah, hadi görüşürüz anne, çok konuştunuz anne ya, ben daha kız tavlayacağım.
Demek benim araç satışıma engel olacaksınız ha zombi babayla küçük zombi. Bir de yetki belgeleri yok ama araç satıyorlar. Vay üçkağıtçılar. Bunları ben şimdi polise şikayet etmez miyim? Alo yüz on iki.
Şikayetiniz nedir?
Minecraft Caddesi'nin tam sağ köşesinde bir galeri var ve bu kişiler araç satışı belgesi olmadan insanlara araç satıyorlar.
İlgileneceğiz, sağ olun.
Şimdi bakalım araç satabilecek misiniz? <laughs>
Ana bu araç ne kadar güzelmiş lan böyle. Acaba param yeter mi ki? Hey küçük zombi, bu araca ne diyorsunuz? Hemen geldim örümcek adam. Ana bu arabamız
Lamborghini Huracan.
iki bin on beş model, sol ön çamurlu boyalı sadece. Ee, bir dakika, kilometresi de
yetmiş üç binde.
Ana kilometresi de azmış la. Tabi az olacak. Ana biz temiz araba satarız. Ee, ne istiyorsunuz buna?
Dur bakayım. Ee, bu arabaya e, sekiz yüz elli dolar istiyoruz.
He, oğlum çok demediniz mi? Bu araba dört yüz beygir, dört çarpı dört. Her istediğin yere ışık hızında gidersin. üç saniyede yüze ulaşıyor. Vay canına. Ee, benim sadece altı yüz dolarım var.
Kalanını sana kredi yaparız örümcek adam.
Vallahi mi diyorsun la, kredi çıkar mı buna? Çıkar çıkar. Sen yeter ki de. Tamam, e, alıyorum o zaman. Peşin para altı yüz dolar verdin değil mi? Evet evet.
iki yüz elli dolar kredi.
iki yüz elli dolar. Aylık ödemesi de hadi sana elli dolar yapayım. Oo, ciddi misin ana? Vallahi çok mutlu etti beni zombi baba. Ciddiyim tabi. Al hayrını gör. Al bakayım altı yüz dolar.
Bereket versin, hayrını gör.
Sağ olun, sağ olun. <laughs> Artık benim de diğer süper kahramanlar gibi Lamborghini'm var. Çekil kenara küçük zombi, ezmeyeyim.
Trafik yardım setini her şeyini koyduk örümcek adam.
Sağ ol da ana, bu arabayı kullanım ne kadar zor la böyle.
Tekerine taş değmesin.
Sağ ol, sağ ol ana. Şöyle bir gazlayayım bakayım. Bu tu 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 tu. Ana gerçekten de üç saniyede yüze çıkıyor. Bugün maşallah ana iki tane araç sattık.
Kaldı iki tane baba, şu iki satır aracı yerini doldurmamız lazım.
Doğru diyorsun oğlum. altı yüz buradan, beş yüz de buradan. Etti bin yüz dolar sana.
Jason sen kaç saattir araç bakıyorsun, anlayacak mı oğlum?
Bana göre araban yok ki. Bana pick-up lazım, kamyonet.
Hım, sana bir pick-up araba ayarlayabilirim Jason. Ama biraz seni bekleteceğim. Kal burada.
Baba nereden ayarlatacaksın?
Oğlum şimdi araç almaya gideceğiz. Baksana galeride iki araba satıldı, ikisi kaldı.
Doğru diyorlar, araç almalıyız.
Gel gel, benim tanıdık vardı.
Eh, eh, yavaş olsana baba. Nerede bu araçları satan?
Ana işte geldik.
Zombi baba, küçük zombi hoş geldiniz.
Ana hoş bulduk Nub amca. Yeni araba almaya geldik. Oo, bayağı bir araba getirmişsin.
Hepsi ithal, hatasız ayarında.
Şu arabayı ne istiyorsun Nub amca?
Oğlum o araba sizin bütçeyi aşar, sen söyle bir paranı.
altı yüz burada, beş yüz burada, bin yüz dolar var.
O baktığın araba iki bin dolar canım.
Ana çok dedin Nub amca.
Biz şimdi bunu iki bin dolar alsak kaça satacağız he?
Orası sizi ilgilendirir yavrum.
Sen şu elini ver bakalım. Olur fiyatı ne şimdi onun?
Vallahi son bin sekiz yüz dolar olur.
Düş düş, bin yüze kadar gel.
Oğlum pazarlığında bir adabı var, iki yüz dolar düştük işte.
Nub amca biz bundan ekmek yiyeceğiz. Bak sana bin yüz dolarını veriyorum. Ve geri kalanı da artık taksit yaparız, tamam mı? Çünkü biz de ekmek kazanacağız bundan.
İyi be tamam, her alışverişte de aynı şeyi yapmasan olmuyor zaten zombi baba.
Oğlum ekmek yiyeceğiz diyorum sana, hala anlamıyor. Ana bu arabanın içi içi ne kadar güzelmiş böyle gepgeniş.
Dikkatli sür ana, o hatasızla yirmi bin kilometrede daha.
Arabayı zaten satacağız Noob amca. Ne çok düşündün la. La bu burada sığar mı?
Baba kapıları çizeceksin.
Eh, tamam anca çıkartabildik. Hadi oğlum şu garaj kapısını aç bakayım. Acele et oğlum, bu araba çok yakıyor. Dur çekil bakayım önümden.
Gel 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 topla gel topla, tamam kal öyle.
Ana vitrine de çok yakıştı. Efsane oldu. Hadi oğlum şimdi beni takip et. Biraz paraya ihtiyacımız var.
Ana doğru diyorsun da bizim elmas madeni vardı.
Hela o madene inelim de birazcık paraya para demeyelim. Sonuçta ticaretimiz tek arabadan dönmüyor. Şuna bakın, bu bizim gizli elmas madenimiz.
Kı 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 topla baba.
Oğlum sen elektrikli kazmayı getirmedin mi la?
Aa doğru, bekle. Al baba şunları.
Eyvallah oğlum. Ana bununla artık hızlıca bu elmasları kazabileceğiz. Topla oğlum topla.
Baba bu kadar topladığımız yeter mi?
Çok para ihtiyacımız var. Galerimizi büyütmeliyiz. Ana tamam, sanırım bu yeterli olur arkadaşlar. Hadi yukarı çıkalım. Ana rahat bir iki bin dolar çıkar. Geldi oğlum şu tanıdık kuyumcuya gidelim. Ana polisler.
Hı, polisler neden çıktı?
Hey zombiler, gelin buraya.
Ee, polis bey hoş geldiniz.
Araç mı lazım? Her türlü araç bulunur.
Bu galerinin sahibi kim?
Ee, biziz efendim, buyurun, her türlü aracımız vardır.
Baba sussana, ne gayıcız biz, gayıcı bir hadiyeyiz.
Galerici misiniz, değil misiniz oğlum?
Değiliz abi değiliz. Babam yanlış söyledi. Baba sussun mu?
Oğlum doğruyu söylesene.
Şimdi anlarım mesleğini, göster kimliğini.
Ee, buyurun.
Şunun G B T'sine bak oğlum.
Hmm, önceki çalışma hayatında pizzacı olmuş, daha sonrasında Ramazan pidesi satmış, ee, bir de... E, burada galerici oldu yazıyor.
Sizin işletme ruhsatınız nerede?
Ee, şey polis abiler, ee, biz daha galerimizi yeni açtığımız için daha onu çıkaramadık.
Evet, en kısa zamanda çıkaracağız.
Öyle şey mi olur? Galerinizi mühürlemek zorundayız. Tutuklayın şunları çocuklar.
Hey, yapmayın, gelmeyin, biz bir suç işlemedik.
Aa, başım başım çok acıyor polis abi.
Ana bari bizi düzgünce götürseydiniz. <laughs> Kafam.
Konuşmama hakkına sahipsiniz, kapatın çenenizi.
Ana biz bir şey yapmadık.
Vallahi çıkartacaktık ruhsatımızı.
Derdinizi karakolda anlatırsınız. Zombi baba bana bu sarı arabayı ver. He? Lan küçük zombi, zombi baba nereye gidiyorsunuz?
Amirim biz şimdi bu zombileri nereye götürelim?
Kodese götürün çocuklarım, onların sorgusunu alacağım.
Ne olur bizi bırakın. Bak size söz veriyorum. Şimdi ruhsatı çıkartmaya gideceğim.
Babacım sen ne anlatıyorsun ya, kapatsaydın çeneni şimdi böyle olmayacaktı.
Kapatın lan çenenizi.
Tamam amirim, emredersiniz. Dediğiniz gibi kodese götürüyoruz.
Aa kafam yeter artık. Kafam çok acıyor.
Aa, Baba bunları bizi bırakacağı yok.
Kapatın lan çenenizi. Şimdi kodese girdiğiniz zaman susarsınız.
Ama biz suç işlemedik ki.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Aa, başım ana kafamdan çekiştirdim.
Aa, benim de boynum ağrıdı. Sussaydım böyle olmazdı.
Sana ben söylemedim mi önce ruhsatı çıkaralım diye?
Kapatın lan çenenizi. Şimdi amir gelecek.
Ee, biz büyük bir suç işlemedik ki.
Sadece araç satmaya çalışıyorduk abi. Ekmeğimizdeydik.
Küçük zombi, zombi baba bu siz misiniz?
Hı? Squid Game abla sen de mi buradasın?
Gün gelir devran döner. Ne oldu zombi baba ve küçük zombi, siz de bizim gibi suçlu çıktınız.
Biz geri çıkacağız ki Sonic X'e.
Sadece burayı bizi konuşmak için çağırdılar.
Bizi de konuşmak için çağırmışlardı ama yirmi yıldır yatıyorum burada.
Gardiyan kapıyı aç, karnım acıktı.
Kesin lan sesinizi, susun lan. Kapatın çenenizi.
Bu zombilerin derdi neymiş şimdi anlarım. Demek ruhsatsız araç satışı yapmak ha? Hey zombiler, buraya bakın.
Amirim bizi çıkartacak mısınız?
Lütfen amirim, daha bizim çok işimiz var.
Ne çıkmasına bahsediyorsunuz be? Daha sizin sorgunuzu bile almadım. Bekleyin orada. Geliyorum. Şimdi anlatın bakalım. Neden ruhsatsız araç sattınız ha?
Ee, şey e, amirim e, aslında e, çok parayı sıkışmıştık. E, ruhsata vereceğimiz parayı araba alırız dedik.
Evet amirim, vallahi kötü niyetimiz yoktu.
Herkes kerizde bir akıllı siz misiniz ha?
E, evet.
Kapat çeneni, sinirlendirme beni.
Oğlum deli misin de karşındaki amir?
Ya baba ne diyeceğimi bilemedim ya.
Sizin anlayacağınız dilden konuşmak lazım. Düşün önüme. Çekil kenara, kapıyı açacağım. Şimdi geç dışarı, geç geç geç.
Amirim ne yapacaksınız bize?
Geç önüme geç. Sizi işkence odasına götüreceğim. Düş önüme.
Amirim ne olur yapmayın. Vallahi dedim bir daha yapmayacağız.
Kapatın çenenizi. Geç içeri dedim sana. Şimdi asitli suyun içine gir.
Ee, girmeyelim amirim.
Sana gir dedim.
Ee, tamam tamam. Aa!
Aa, canım yanıyor.
Bir daha kurallara uygunsuz hareketler yapacak mısınız?
Öyle öyle yapmayacağız amirim.
Vallahi yapmayacağız. Yemin ediyorum bir daha ruhsatsız satış yok.
Çıkın bakalım, çıkın. Bir daha sizi ruhsatsız araç satışından yakalarsam beş yıl hapiste yatırırım, tamam mı?
Tamam amirim vallahi yapmayacağız söz.
Şimdi gidebilirsiniz.
Sağ olun amirim, çok teşekkür ederiz. Oğlum yürü yürü çıkalım.
Nereye gidiyorsunuz lan, siz suçlusunuz?
Kapat da çeneni Chucky.
Sana çıkacağımızı söylemedik mi oğlum?
Gidemezsiniz.
Vallahi kıl payı yırttık baba. Gene şanslıyız ha. Vallahi Kudüs'te yatacak da amir.
Ana daha kötüsü işsiz kaldık oğlum. Şimdi araç da satamayacağız.
Baba bence o son kalan paramızla ruhsat çıkarak.
Oğlum sana bir şey diyeceğim ama e, sakın kızma bana.
Ne oldu ki?
Oğlum o parayı polisler aldı benden.
Aa, niye saklamadın?
Ne bileyim be. Kodesteyken cebime baktım. Ana her şeyimi almışlar.
Oo, şimdi ne olacak?
Oğlum tekrar çalışıp kazanacağız artık. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün başımıza türlü türlü olaylar geldi. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla.
Tıklayıp izle çok eğlenceli videolar. Hoşçakalın. Bay bay.